Bu müthiş lezzette pratik mantıyı yapıyoruz. Hadi başlayalım. Öncelikle iki adet orta boy patatesi püre haline getiriyoruz. Patateslerin üzerine bir yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave ediyoruz. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir çay kaşığı da kırmızı toz biber ilave ederek güzelce karıştırıyoruz. Buzluktan çıkarttığımız milföyleri oda sıcaklığında yedi sekiz dakika kadar beklettikten sonra dörde bölüyoruz. Milföylerin içerisine hazırladığımız harçları koyuyoruz. Milföylerimizi dört tarafından mantı şeklinde kapatıyoruz. İşte tam da bu şekilde olacak. Milföyleri yağlı kağıt serdiğimiz tepsinin üzerine diziyoruz. Mantıların araları biraz açık olsun. Malum hamurumuz milföy. Önceden ısıttığımız yüz seksen derecelik fırında yirmi yirmi beş dakika kadar milföy hamurlarımızı bekletiyoruz. Hamurlar piştiğine göre şimdi sıra harcında. iki diş sarımsağı küçük parçalar haline getiriyoruz. iki yemek kaşığı yoğurdumuzun üzerine sarımsaklarımızı ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Bu aşamada hafif su ilave edip sulandırabilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Uygun bir tavada iki yemek kaşığı kadar tereyağı eritiyoruz. Erimiş tereyağının üzerine bir yemek kaşığı kadar salça ilave ediyoruz. Tabii salçanın da yoğunluğu size kalmış. bir dakika kadar pişirdikten sonra üzerine bir çay kaşığı nane ve bir çay kaşığı pul biber de ilave edip bir dakika kadar daha karıştırıyoruz. Tabii ocağın altı kısık, unutmayın. Mantıların üzerine önce yoğurdumuzu ilave ediyoruz. Bu mantıyı mutlaka deneyin. Çok pratik ve çok lezzetli oluyor.
Yoğurdun üzerine de salçalı sosu ilave ediyoruz. Çok pratik ve mükemmel tadıyla mantımız yemeğe hazır. Peki servis edince ne oluyor? Kocaman bir alkışı hak ediyor. Sevgili dostlar, pusulanızı lezzete çevirmeyi ve mükemmel tarifler için kanala abone olmayı unutmayın. Peki yaptığınızı beğendiniz mi? Biz çok beğendik. Afiyet olsun.